Arkadaşlarla Zinav Kanyonu'na gittik. Gezimizin %20'sine, 25'ine ulaştığımızda dar bir boğaza denk geldik. Tam boğazdan geçerken yukarıdan kayalar düşmeye başladı. Tabii biz toprak kayması gibi zannettik ama risk alıp devam ettik. Sonra baktık kayalar tekrar düşmeye başladı. Kanyonun başlangıç noktasına geri döndük. Ben ardından kayaların üstünde bir şey fark edince drone'u kaldırdım ve incelemeye başladım. O ara dağ keçilerini fark ettim. Kayaların bu yüzden düştüğünü anladık. Sonra gezimize devam etmedik. Ama giden ziyaretçilerin dikkat etmesi gerekiyor.